Merhaba canlarım, bir falda daha sizinle beraberiz. Falıma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın diyorum. Evet, şöyle bir kartlarımızı açalım. Zaten Elnureciğim, sana kötü bir haberim var. Bir tanesiyle ilgili hiç umutlanma. Bir tanesi hiç olmayacak çıktı burada. Onu peşin <laughs> peşin söyleyeyim. Ama maddi durumu iyi biri var. Sen bence onu seç. O seni seviyor çünkü. O çıktı senin karşına. Ve aşkla ilgili de teklifim var diye görüyorum. Sen üzülüyorsun. Gerçekten de büyük üzüntün var. Arada kalmışsın tabii ki de. Çok güzel bir aşkla ilgili teklifim var. İleriki zamanlarda evlenirsen eğer çocuğun da olacak, her şeyin de olacak. Şans kartın çıktı burada. Bakalım tarot kartların ne diyor? Yıldız kartı çıktı. Kupa kraliçesi çıktı. Sana buradan söyleyebileceğim şey şu. Yıldızın parlıyor burada. Gördüğün gibi yıldız kartı ve her istediğini elde edeceğini, bolluk bereket kartı. Yani senin her istediğinin eline geleceğini söylüyor. Evet, bebişin de olacak ileriki zamanda ve istediğin evliliği de yapacaksın diye görüyorum buradan. Seçim sana kalmış ama kupa kraliçesi çıktı çünkü. Kararı verecek olan sensin burada ve karar sana ait diye görüyorum. Ve maddi durumu iyi bir insandan da bir teklif alacaksın diye görüyorum. Evlilik teklifi gelecek sana. Bilmiyorum artık nasıl yaparsın diye düşünüyorum. Ve şansın da çok yüksek. Bakalım melek kartı ne demiş? Olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gecikmeler sona erdi. Her şey bir anda oluyor diyor. Ve her şey bir anda olacak. Apar topar olacak. Sen bile şaşıracaksın ne zaman ne oldu diye. Ve çok çabuk olacak her şey. Evin de olacak, yuvan da olacak diye görüyorum. Ve bir tanesini de seçeceksin diye görüyorum. Maddi durumu iyi olan birinden bir teklif geliyor. Bilemiyorum. Diğer kişi çıkmadı, görünmedi burada. Kapalı göründü. Artık sen bileceksin. Öpüyorum seni canım. Hoşça kal diyorum. Hoşça kal demeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın diyorum. Hoşça kalın canlarım.